Müşteri denk getirirse.
İkinci el yönetmeliği 8. ayın 13'ü 2019 tarihinden sonra yürürlüğe giriyor. Yani ikinci el oto alım satımlar artık yetkili ekspertizlerde var. TS'den onaylı kurumlar var. Buraya devlet sorumluluklar getirdi. Buralardan yapılan alışveriş yetki belgesi olan, TS belgesi olan ekspertizlerde yaptırılan ekspertizlerden alınan araçların artık gönül rahatlığıyla binebilirler. Ama tabii burada da sıkıntılar olacak mı? İlla ki sıkıntılar olacak. Çünkü aracı siz sağlam vereceksiniz. Kullanıcı hatası mı, satan kişinin hatası mı gibi kusurların tespitinde de zorluk yaşanacağını görüyoruz. Ve halkın yavaş yavaş zaten buna adapte oldu. Bu tür yerlerden araba almaya daha çok önem verir hale geldi. Çünkü piyasada internetten alınan araçlardaki yapılan dolandırıcılıklar, işte yetkisiz ekspertizlerde yapılan ekspertizlerin verdiği sonuçlar bu piyasayı daraltmıştı, bunaltmıştı. Bizi de dolayısıyla ister istemez zan altına sokuyordu. Çünkü önüne gelen herkes galericiyim, esnafım vesaire diyordu. Bunun da önüne 8. ayın 13'ü itibariyle geçilecek ve inanıyorum ki o saatten sonra 8. ayın 13'ünden sonra da güvenli bir alışveriş olacak diye düşünüyoruz.
Yani artık vergi numarası olmayanlar, bu işi yapmayanlar kafalarına göre araç alıp satamayacak.
Ya şöyle söyleyeyim, ikinci el yönetmeliği şunu söylüyor. Motorlu kara taşıtı ticareti yapan vergi levhalı olan insanların Mesleki yeterlilik belgesi artı yetki belgeleri alması gerekiyor. Devamında vatandaş da istediği gibi araba alıp satabilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Yalnız orada unutulan, yönetmeliğin gözden kaçırılan kısmı da şu. Ticaret Bakanlığı noterlere bir sorumluluk yükledi. 8. ayın 13'ünden sonra noterlerde yapılan alışverişlerin Motorlu Kara Taşıtlar Bilgi Bankası'na işletilecek. Yani burada vatandaş da araba satsa, yetkili ve yetki belgeli insanlar da araba satsa artık bu bilgi havuzuna bu araçlar düşecek. Ticaret yapmayanla ticaret yapanlar ayrılacak. Usulsüz ticaret yapanların geçmiş dönemde olduğu gibi incelemeye alınacak. Usule uygun ticaret yapmaları sağlanacak. Vatandaş kendi malını ticaret yapmamak şartıyla satmış ise ona da zaten kimse bir şey demeyecek.